Merhaba arkadaşlar, ben Site Doktorundan Hüseyin Demirci. Ee, bugün WordPress nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle e, Google açıyoruz ve oraya WordPress yazıyoruz ve ilk çıkan site zaten WordPress Türkiye sitesi oluyor. Site açıldıktan sonra şu kısımda görmüş olduğunuz WordPress dört nokta dört nokta bir, yani en son sürümünü indiriyoruz masa üstüne. Ben daha önce indirmiştim zaten, var. Tekrar indirmeyeceğim, siz indirirsiniz. İsterseniz bu, bu sürüm yerine farklı sürümlere de bu siteden ulaşabilirsiniz. İndirdikten sonra e, görmüş olduğunuz dosyaları F T P hesabımızdan sitemize yüklüyoruz. Şu an ben yükleme işlemini yapıyorum gördüğünüz. Bunların hepsini atıyoruz bunun içine. E, bin küsür kadar dosya var işte. Şu an beş yüz altmış kalmış. Yani yarısı kalmış. Yarısını attıktan sonra e, sitemize WordPress kurulumunu başlatacağız. Şu an görmüş olduğunuz dosyalar bitmediği için e, sunucu hatası olarak gösteriyor. E, video kısa olması için bu e, aktarımı hemen atlayacağım, yani e, keseceğim. Şu an görmüş olduğunuz gibi otuz kadar bir dosya kaldı. E, F T P yüklenmesi gereken ve bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dosyalarımız yüklendi, bitti. E, sitemizi yeniden görmüş olduğunuz gibi şu an WordPress'e hoş geldiniz, yani kurulum ekranı gelmiş. Başlayalım butonuna tıkladıktan sonra veri taban, veri tabanı ismi. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dolduruyoruz. Veri tabanı ismi, veri tabanı ismimizi, kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra diğerlerini okumadan gönder butonuna tıklayıp sonraki kurulum aşamasına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi işte işlem tamamlandı. Şu an e, P H P e, MyAdmin yüklendi şu an dosyalar. Kurulumu yap diyoruz. Sitemizin başlığını bu kısma gireceğiz. Sitemizin başlığı ise e, Doktoru çünkü biz sitemizi önemsiyoruz. Evet. Kullanıcı adı kısmına kullanıcı adınızı girdikten sonra parola kısmına da e, böyle bir parola oluşturmayın. Kendi parolanızı oluşturun. E, gördüğünüz gibi orta verdi. Mail adresinizi de yazdıktan sonra WordPress'i kur diyoruz. Bu butonu ellemiyoruz arkadaşlar. Bu buton e, indeks almasını engelliyor. Google falan gelmesin için. Şimdi giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi sitemiz hazır. WordPress'i kurduk. Ee, ayarlarını vesaire buradan yaparsınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi WordPress kurulumu bu kadar basit. Yeni bir e, videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.